Selam millet, ben Welixy. Meslekler güncellemesiyle beraber P K X D'ye yeni sürpriz kutular geldi. Özellikle de şu anda artan fiyatlar sebebiyle beraber bence bu sürpriz kutular oldukça değerli.
Hadi kanka sen de bir elini yüzünü yıka rahatla ha.
Ya bir elini ayağını indir be. Bitirdim be. Bizi bitirdim be.
Bu arada arkadaşlar bu konuyla ilgili sizlerden çok fazla yorum aldım. Yeni fiyatlar oyunun bir hatası da olabilir veya arkadaşlar gerçek de olabilir. Bizler de arkadaşlar bu konuda bilgi almaya çalışıyoruz. O zaman hemen sürpriz kutularımızın yerlerine doğru geçelim. Birinci sürpriz kutumuz hemen arkamda bulunan kutuların içerisinde. Yani sürpriz kutunun içerisinde sürpriz kutu var. Hemen şöyle alalım. İçerisinden arkadaşlar bizlere üç tane elmas verdi. İkinci kutuyu almak için sahilde bulunan kasiyer arkadaşımızın yanına doğru gitmemiz gerekiyor. Kendimizi bebek yapalım ve daha sonrasında arkadaşlar kasiyer arkadaşımızın kasiyerin altından sürpriz kutumuzu alalım. Hemen arkadaşlar şu şekilde alalım. İçerisinden de bizlere sekiz yüz tane altın verdi. Arkadaşlar bu arada ben bu eşyayı hiç sevmedim. Yani bilmiyorum, bence bayağı bir kötü olmuş. Sizler buraya çıkarken enerji içeceği de kullanabilirsiniz veya zırh da takabilirsiniz. Ben süpürgeyle çıkacağım. Hemen arkadaşlar şöyle gidelim. Dev robotun kafasına geldikten sonra arkadaşlar gözlüğünün arasında sürpriz kutu bulunuyor gördüğünüz gibi. Hemen onu da şu şekilde alalım. İçerisinden de arkadaşlar üç tane elmas çıktı. Bence kesinlikle şu anda alın derim.
Bitirdim be. Bizi bitirdim be.
Hemen arkadaşlar şöyle pastane evimizin içerisine doğru girelim ve üst kata doğru çıkalım. Üst kata geldiğimiz zaman arkadaşlar buraya doğru ilerliyoruz. Buraya doğru geldikten sonra kafamızı çeviriyoruz ve kutumuz hemen burada. Böyle arkadaşlar kutumuzu da alalım. İçerisinden de üç tane elmas çıktı. Kesinlikle arkadaşlar şu anda gidin alın derim. Meslek güncellemesindeki beşinci ve son sürpriz kutuyu almak için dev robotun içerisindeki kar topu savaşı yaptığımız yere doğru gidiyoruz. Arkadaşlar oyunumuz başladıktan sonra ortaya doğru geliyoruz ve şu kulelerden bir tanesinin içerisinde olacak. Hemen arkadaşlar ilk olarak buraya doğru gidelim. Eğer burada yoksa diğer tarafa doğru gideriz. Evet, ilk geldiğimiz yerde zaten bulundu. Sizler de arkadaşlar buraya doğru gelerek buradan sürpriz kutunuzu alabilirsiniz. Hemen şöyle alalım. İçerisinden de arkadaşlar bizlere evcil hayvan kutusundan verdi. Hemen şöyle de alalım. Kısacası arkadaşlar bütün sürpriz kutular bu şekildeydi. Umarım arkadaşlar sizlere yardımcı olabilmişimdir. Bu arada arkadaşlar bu videomuzun şifresi yeni sürpriz kutu olsun. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara videonun şifresini yazmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar tekrardan bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşça kalın.